Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köfte nasıl yapılır kısaca tarifini paylaşacağım. Malzemelerim üç yüz gram kıyma, bir tatlı kaşığı salça, bir tatlı kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı üzüm pekmezi, birer tatlı e, çay kaşığı sileme, e, kırmızı biber, karabiber, kimyon, bir tutam kekik, iki diş sarımsak, yarım soğan. Malzemelerimi rendeledim. Diğer malzemelerim hepsini karıştırıyorum. iki yemek kaşığı da galeta unu ilave ettim ben. İsterseniz onu ekmeğinizi kurutup robottan çekerekten de ilave edebilirsiniz. Köftelerimi güzelce yoğurdum ve on on beş dakika kadar beklettim dolabımda. Şimdi köftelerimi dök, e, şekil verdim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Arkadaşlar ben köftelerimi airfryer'in içerisinde kızarttım. Sizler tavada da kızartabilirsiniz. Ee, Airfryer'da on dakikada yeterli oluyor. Hiçbir şekilde yağ ilave etmedim. Muhakkak tavsiye ederim. Çocuklar okuldan geldiği zaman hazır, e, hazır bir yemek oluyor. Yanına da patates kızartmasıyla servis yapabilirsiniz. Köftelerim pişti. Ve çok kolay, çok pratik, çok basit bir şekilde hemen evde kıymanız varsa on dakikada hazırlayabileceğiniz bir tariftir. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.